Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mızraklı İlmihal dersimizde abdeste geldik. Abdestin farzları dört tanedir. Evveli yüzünü yumak, yani yüzü yıkamak. İkinci, kolları dirseklerle beraber yıkamak. Üçüncü, başın dört bölükten bir bölüğüne meshetmek, dörtte birini meshetmek. Dördüncüsü de ayaklarını topuklarıyla beraber yıkamak. Abdestin farz olduğuna delil ayet-i kerimesi estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ kumtum ile salati, namaza kalktığınız zaman, tabi namaz kalktığınız zaman abdestiniz yoksa, bu durumda fagsilû vucuheküm, yüzlerinizi yıkayın, ve eydiyeküm ilel merafik, ellerinizi, kollarınızı dirseklerinize kadar yıkayın. Vemsehu biruusikum, başınıza meshedin, ve erculleküm, ayaklarınızı da yıkayın, ilel kâbeyn, topuklara kadar. Maide suresinin altıncı ayeti. Evet. Bu dört tabi farz var. Bunda vacip yok. Sünnetlerin Efendimiz Aleyhisselam abdest olarak beyan etmiştir. Abdestin nevileri dört tanedir. Biri farz, biri vacip, biri sünnet, biri mendup. Farz olan abdest dört türlüdür. Mushaf-ı Şerif'e yapışmak, dokunmak için. Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için. Ve beş vakit namazı kılmak için. İkincisi. Üçüncüsü cenaze namazını kılmak. Dördüncüsü de tilavet secdesini yapmak için. Abdest almak farz oluyor. Vacip olan abdest, tavafı ziyaret etmek için abdest almak. Yani tavafta abdest almak vacip oluyor. Onun için abdest şart oldu. Abdest bozulsa tavaf yarıda kesilecek, abdest alıp tekrar gelinecek. Sünnet olan abdest ezberden Kur'an okumak için abdest almak sünnettir. Ve mezar-ı şerif ziyareti, mezaristanı ziyaret etmek için dersen abdest almak sünnettir. Ve gusülden evvel abdest almak sünnettir. Evet. Mendup olan abdest uykuya yattıkta, uyuyacağın vakitte alınan abdest mendup oluyor. Uykudan kalkınca alınan abdest mendup oluyor. Yalan ve gıybet söyledikten sonra alınan abdest mendup oluyor. Çalgı dinledikten sonra, müzik dinledikten sonra alınan abdest ne oluyor? Tabi bu şeylerden istiğfar edip ondan sonra abdest almak mendup oluyor. Bir daha yapmayacağız diye istiğfar edeceksin. Dahi ulema meclisine giderken, alime, evliyaya ziyarete giderken abdest almak da mendup oluyor. Abdest üzerine abdest almak mendup oluyor. Eğer arada abdestsiz caiz olmayan bir amel işlediyse, Eğer hiçbir amel işlemeden bir abdest alayım dersen o zaman mekruh olur. Demek ki arada bir Kur'an'ı tutmak lazım, bir secde yapmak lazım, namaz kılmak lazım gibi şeyler. Suların nevisi, çeşitleri. Sular dört türlüdür. May mutlak, suyu mutlak, mutlak su yani. May mukayyet, kayıtlı su. May meşkük, şüpheli su. May müstamel, kullanmış su. May mutlak yağmur suyudur. Mutlak sular, yaratıldığı gibi olan sular yağmur suyudur ve deniz suyudur. Ve akar, akar pınarların, ırmakların suyudur, kuyu suyudur. Ve bu sular murdari pak eder, pisi temiz eder. Ne yapsan olur burada yani. Abdest olur, temizlik olur, yıkanılır falan. Bunlar büyük sulardır. May mukayyet kayıtlı su, kavun suyu, karpuz suyu, asma üzüm suyu, çiçek suyu gibi. Bunlar meyve suları gibi şeyler. Bunlar murdar pak eder. Tamam, bir pisliği bundan yıkayabilirsin ama tabii o suya yazıktır. Çünkü içilecek olan bir suyu kalkıp da sirke suyuyla pisliği gidermek olmaz. Ve ama abdest ve gusül bunlarla olmaz. Bunlar nedir? Bildiğimiz sudan farklı şeylerdir. Meyve sulardır. May meşkuk şüpheli sular, hımarın yani eşeğin ve anası olan, hımar olan katırın içtiği suya denir. Eşek ve katır cinsi eti yenmediği için salyası da şüphelidir. Salya suya değdiği için o su da şüphelidir. Bu sudan hem abdest ve hem teyemmüm olur. Abdest alacaksın, al abdest, su var diye ama su şüpheli olduğu için teyemmüm gerekir. Her hangisi evvel giderse muhayyerdir. Yani önce abdest de alabilir, önce teyemmüm de edebilir. Ama çok kafan karışıksa suyu bir yere dökersin, bir çiçeğin, bir ağacın dibine dökersin. Su yok dersin artık. Ondan sonra da teyemmüm edersin rahat rahat. May müstamel kullanılmış olan su, gusül ve istincadan ve abdestten akan, artan sular. Eğer o su içinde necaset hakiki yoksa sadece abdest azdan yıkamış, gusül azdan yıkamış, o akan su nedir? May müstameldir. Kullanmaması lazım. Kullanılmaz, mekruhtur. Ondan bir daha abdest olmaz. Başka bir şey kullanırsın. Olabilir. May müstamel yere düşen midir yoksa bedenden ayrılan mıdır? Soru. May müstamel yere düşen midir yoksa bedenden ayrılan mıdır? İki görüş. Bunda ihtilaf vardır. Esas olan bedenden ayrılandır. Ayrılınca kolundan artık may müstamel oldu. Dikkat et, üzerine değmesin. Ve anda dahi üç kavil vardır. Üç söz. İmam-ı Azam'a göre necaseti galizadır. Demek büyük bir pisliktir. Aynı idrar gibi. İmam Ebu Yusuf'a göre necaseti hafiftir. Hafif yani affedilebilen bir pisliktir. İmam Muhammed'e göre paktır. Evet.
Yani o necis değildir diyor İmam Muhammed. Esas olan budur demiş. Bunu almış ama ihtilaf olduğu için ihtilaftan sakınmak için üzerimize abdestte suyu değdirmemek lazım. Artan suları üzerimize sıçratmamak lazım. Abdestin Efendi Hazretlerimiz Muhammed Hazretleri ne yapıyor? Efendi babamızdan görmüş. Kuddise sırruhu önlük takıyor abdestte. Ya, önlük kullanan diyor benim kardeşimdir diyor. Yani üzerine o sudan bir parça dahi damlamasın. Abdestin vücubunun şartları. Abdest kime vaciptir? Abdestin vücubunun şartı dokuzdur. Evveli Müslüman olmak. Müslüman abdest lazım. İkincisi baliğ olan. Çocuklara demek ki abdest var değil ama alıştırmak lazım. on iki yaşına gelince artık abdestli olarak Kur'an'a dokunsun, namaz kılmaya talim etsin. Üçüncüsü akıllı ola, deli. Zaten sorun değildir. Dördüncü abdestsiz ola. Abdest yoksa abdest farz oluyor. Beşinci abdest suyu pak ola. Temiz suyla abdest alacak. Altıncı abdest almaya kudreti ola. Eli kolunu sallayamıyorsa o zaman teyemmüm eder. Yedinci haiz olmaya, hanımlar haiz. Sekizinci nifas üzere olmaya, çocuk doğurmuş lohusa olmaya. Dokuzuncu her namazın, tabi hayız ve nifas olan kadınlar abdest alması farz değil ama abdest alıp oturup zikrederler. Namaz vaktinde mesela ezan okununca alsın seccadesini, otursun, abdest alsın, otursun kıbleye doğru tesbih çeksin, tarikat dersini yapsın. O aynı cemaatle namaz kılmış gibi sevap veriliyor onlara. Ha. Ne kadar avantajlı kadınlara ama kadın kendilerini sokağa attılar. Para kazanacağız diyorlar. Falancı yanında, filancı yanında. Kocasına hizmeti, anasına babasına hizmeti gericilik görüyor. Ama yabancı adama gidip hizmet ediyor, kölelik yapıyor. üç beş kuruş için. Onu modern sayıyor. Ama nalları diktiği zaman görecek. Beni konuşturmayın şimdi yani. Tamam mı? O kadınlara Allah akıl versin. Onları o şekilde düşürenlere hidayet versin. Tövbe nasip etsin. Dokuzuncusu her namazın vakti ola, namaz vakti girince onu kılmak için abdest alması şart olur. Tabi bu namaz vakti girmesi demek bu sahibi özre göredir diyor. Yani özür sahibi namaz vakti girmeyince alamıyor abdest, biliyorsunuz. Alsa da vakit girmediği için onu abdestle o vaktin namazı kılamaz. Vakit girince abdest alacak. Abdestin sünnetleri, daha abdestin yirmi beş kadar sünneti vardır. Evveli euzu okumak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İkinci besmeleyi çekmek. Ellerini yıkamak önce. Parmak Parmaklarını hilallemek böyle. Ağzına su vermek, burnuna su vermek, niyet etmek. Tabi niyet daha evvelden olacak. Kıbleye dönmek mümkünse kıbleye doğru. Sakalını hilallemek alttan, eğer sıkıysa tabi. Sakalına meshetmek, üstten böyle ıslak suyla silmek. Sağ yanından başlamak. İki ağza varsa sağdan başlamak. On ikincisi sol eline sırça parmağını, sol elini sırça parmağıyla sağ ayağını sırça, serçe parmağının altından yukarıya doğru ilerlemek. Yani şöyle bu ayak olsun. Böyle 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 gidiyorsun. Bu taraf öteki ayaktan böyle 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 çıkıyorsun. Evet. On üçüncüsü başına kaplayıp meshetmek, kaplaması başına yapılıyor. On dördüncüsü başından artan suyla kulaklarını ve boynunu meshetmek. Aynı kafa mesini yaptıktan sonra enseyi ve kulakları meshediyorsun. On beşinci tertip üzere yap olmak. Yani önce yüz, sonra eller, sonra başa mes, sonra ayaklar. On altıncısı arasını kesmeyip birbirine ulaştırmak. Arada fasıla vermemek, yani boşluk vermemek. Hemen peş peşe yapmak. On yedincisi başına mes verdiği vakit önünden başlamak. Mesederken önden, mesela tek elle yapacaksın. O kaplama mes yapacaksın böyle önden. Bu da sünnet. Buradan olabilir ama sünnettir böyle. Yalnız şurayı alnını bak dikkat et. Buraya değil. Buradan öteye. Böyle yaparsan bak el nereye gitti? Alnına gitti. Olmaz. Hanımlara da söyleyin. Böyle değil. Başın üstüne. On sekizincisi misvak tutunmak. Yani misvak, misvak kullanmak abdestte. On dokuzuncusu gözünün kenarına ve kaşına suyu ulaştırmak. Bu tiplere, tamam mı? Ve kaşa. Yirminci abdest üzerine abdest almak. Yani abdestliyken bir şey yapmış, bir ibadet yapmış, sonra bir abdest alıyor. O ikinci abdest namazı kılıyor. Nurun ala nur. Yirmi, yirmi birinci abdest azalarını üç kere yıkamak. Azaları. Yirmi ikinci yüksekçe bir yerde durmak. Yani yüksekçe bir yerde duruyorsun, üzerine su sıçramasın diye. Yirmi üçüncü abdest aldıktan sonra ibriği doldurmak. İbrik kullanılıyor eskiden. İbriği doldurursan ben bir de abdest alacağım demiş olursun. Şeytanın hevesini kesiyorsun. Yirmi dördüncü abdest alırken dünya kelamı söylememek, konuşmamak, dünya işi yapmamak. Yirmi beşinci daim bu niyet üzere olmak. Abdesti alma niyetiyle olmak. Evet. Abdestin müstahapları, da abdestin müstahapları beştir. Evveli niyeti dil ile söylemek. Tabi bu vesveseleridir. Niyet kalpten biliyorsunuz. İkinci, kulağından artan su ile boynuna meshetmek. Yani kulakları mesediyoruz ya.
Üçüncü, mümkün olduksa abdestten artan suyu ayak üzerine durup kıbleye karşı üç yudum içmek. Tabi temiz sularda bu oluyordu. Şimdi sular bayağı şey olduğu için bilinmeyen sularda da bu zor olur içilmesi ama bildiğin temiz bir su ise peşinden artan suyu içersin. Üç yudum. Dördüncü, mümkün ise abdestten sonra şalvarına biraz su serpmek. Paçaları yani demek istiyor. Tuvalette idrar falan sıçramış olabilir. Beşinci, pak peşkir ile silinmek. Yani havluyla kurulanmak. Evet. Abdestin mekruhlarına geldik inşallah. Onu da yarın şey yaparız. Öyle abdestimizi, ibadetlerimizi güzel şekilde yaparak nur olma müjdesine cümlemizi nail etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.